etme. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. sen ya dünyasında Ne arıyorsun yabancı Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun Etme Çalma bizi Bizden bizi Gitme Gitme o elleri doğru Çalınmış başkalarına Nazar ediyorsun Etme Ey ay Felek harap olmuş Alt üst olmuş senin için Bizi öyle harap öyle alt üst ediyorsun etme